Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırladığınız gibi Vixes sitesine üye olmuştuk. yüz dolar yatırmıştık. Ee, yatırımlı bir site olduğunu göstermek için, güvenliğinin ne kadar iyi olup olmadığını öğrenmek için deneme amaçlı yüz dolar yatırdık arkadaşlar bu siteye. Bir önceki videolardan görebilirsiniz, bulabilirsiniz o videoyu. Videonun sonunda gördüğümüz gibi bizden parayı çekmek için en az sıfır nokta on istemişti. Bugün altı gün geçti. altı gün içinde toplandı o para. sıfır on on beş oldu. Tamam. Şimdi parayı çekmek için, abi buradan da göstereyim canlı olarak arkadaşlar. iki bin on dokuz yatırmıştık. Bak gördüğünüz gibi bunlar da aynı. Bu kadar toplandı. İyi, güzel para. Kripto paraları da yükseliyor. Gerçi bugün düşüştü ama yine yükselecek. Onu bekleyeceğim. Ama şimdilik Payeer'e çekmek olur. Onu deneyelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dengeye geçiyoruz. Çıkarmaya tıkladıktan sonra hangi parayı seçeceğimize bak gördüğünüz gibi minimum çekme sıfır nokta bir. Bizim de o kadar artık toplandı. Hatta burayı hepsini yapalım. Aynen. sıfır, on, on beş. Şimdi arkadaşlar buradan burayı seçelim. Payeer'den Litecoin hesabını. Bak bize bu lazım. Kopyaladık. Ondan sonra Payeer'den, e, Litecoin cüzdanının rakamlarını kopyaladıktan sonra arkadaşlar buraya ekliyoruz. Bir daha kontrol edelim. Aynen Litecoin. Ondan sonra çıkarmak tuşuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı withdrawal, e, işlemi onaylandı. Şimdi hikayeye geçiyoruz. Burada yatırdığımız yüz doları görebiliriz. Para çekmeye tıkladığımızda da burayı görüyoruz. In processing, yani şu an işlem içinde. Bekliyoruz arkadaşlar. Burası onaylandıkta videoya tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deminki videonun devamını gösteriyorum size. Onaylı bir şekilde sitenin verdiği güvenceye göreceğiz şimdi. Bakın hatırladığınız üzere sıfır nokta on on beş çektik ve çekilmiş gösteriyor. Şimdi buradan da kendi cüzdanımızdan da onu takip edelim. Ve işte gördüğünüz gibi geldi. Para hesaba yattı. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi ödülleri dağıtmaya çıktık. Ee, bir önceki videolarda hatırladığınız üzere bu arada ilk kişiyi de bulduk. İkinci videoya geçiyoruz şimdi. Aynen ikinci kazan ikinci kazananı da bulduk. Ee, bir önceki videolarda bahsetmiştim. Ödüllü videolar vardı. Onların altındaki yorumlardan şanslı kişileri buluyoruz. Şimdi üçüncü kişiye geçtik. Üçüncü kişiyi de bulduk. Ee, ben bu kişilere e-posta atacağım. E-postadan ulaşmaya çalışacağım ama eğer ulaşamazsam Telegram'dan bana ulaşsınlar. Dördüncü kişiyi de bulduk. Sırada son videomuz kaldı. Evet. Son şanslıyı da bulduk. Telegram'dan ulaşın bana eğer, e, e-postadan ulaşamazsam size. Herkese bol şans.